Herkese merhabalar. İki haftayı geride bıraktık. Üçüncü haftaya girdik. Dün bir kontrolümüz vardı. Bacağımın hal durumu bu. Hala ödem var. Yani gördüğünüz gibi fark ediyor zaten. Hala kaldırmada sorun yaşıyorum. Onun dışında hani sorularınız varsa sorabilirsiniz. Çapraz bağla alakalı ya da atılan platin vidalarla alakalı. Hani bu çapraz bağ ameliyatında ben şunu gördüm. Hani üçüncü kere tekabülen ameliyat olduğum için doktoruna da düşmedik maalesef. İki ameliyatımı aynı doktor yaptı. Üçüncü ameliyatımı çok güzel bir doktorda oldum. Profesör doçent doktorda oldum. Yani e, size diyecekler işte şu dolara yapalım, bu parayı yapalım. İnanmayın arkadaşlar. Yani özelin derdi sizden para koparmak. Yani bulunduğunuz yerde en güzel bir doktoru bulun. Ya da ne bileyim farklı bir size yakın gidebileceğiniz bir şehre gidin. Orada doktor yakalayın. Hani bu ameliyat tamamen bu çapraz bağ ameliyatı doktorun uzmanlığı ile alakalı. Yani doktor ne kadar uzmansa, ne kadar becerikliyse o ayağınızı iyi eder ve sizi olabildiğince rahat bir pozisyona getirir. Ve şunu söylemek istiyorum. Ayağınıza plak vida yerleştiriliyor. Hani bu bir santim de olabilir. Hani bir parmak boyunda da olabilir. Mil şeklinde de olabilir. Mili çıkartıyorlar ama vidaları çıkartmıyorlar. Benim bacağımın kaval kemiğinde üç tane var. Ankor vida birer santimlik. Hani bunlar şöyle oluyor. Soğuk yediği zaman ayakta sızlamalar oluyor. Hani ayağınıza esirgeyeceksiniz. Ya çapraz bağ ameliyatından sonra hani belirli altı ay, üç ay ya da ne bileyim bir yıl sonra normal hayata dönüş sağlanıyor. Hani bu kişiden kişiye değişir. Fizik tedavi de çok önemli. Bazı fizik tedaviciler hani bacağı yanlış bir hareket sonucu buradaki eklemi yerinden çıkartabiliyor. Maalesef ben bunlardan mağdurlarından birini yaşadım. Hani gittiğiniz doktor, hastane, ne bileyim aldığınız tedavi çok önemli. Hani istediğiniz özel hastaneye gidin. Zaten şu an iki bin yirmi beş itibariyle özel hastaneler hani bu çapraz ve hani patella tendon ameliyatı, diz kapağı düzeltme ve çapraz bağ ameliyatını adam üç bin dört bin dolara yapıyor. Hani dolardan ziyade e, adama diyorum ki hani ben diyorum bu parayı sana vereyim, dört bin doları verdikten sonra ne olacak diyorum. Allah bilir diyor. Hani bu tür insanların eline düşmemek için gidin profesör doçent doktor bulun ya da ne bileyim e, organize yapacak hani e, oradan ne diyorlar ona, o doktoru bulun. Yani o doktorlar yapabilir. Yani onun dışında çapraz bağla alakalı sorularınız varsa sorabilirsiniz. Seve seve yanıtlarım. Şimdilik kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.